Hey! Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition Minecraft'ta işte yeni bir haberim var arkadaşlar. Minecraft bir nokta iki nokta sıfır nokta iki diyorsunuz ama ben buldum ki asıl bir nokta ikiymiş. Arkadaşlar önce çok yakında yazıyor ama oynamak istiyorum. Canımız sıkılıyor. Ama yani arkadaşlar sunucular zaten arkadaş yerinde vardı Minecraft bir nokta iki arkadaşlar. Sonra oturum aç diyorsunuz ama bazen açamıyorsunuz. Ayarlar zaten normal. Arkadaşlar ayarlar diyorsunuz. Evet diyorsunuz. İstiyorum diyor. Arkadaşlar ayarlar artı uygulama diyorsunuz arkadaşlar. Özellik değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oy, oyna diyoruz. Ali şimdi arkadaşlar arkadaşlar yaratıcı yaratıcı çok kolay ya da düz dünya oluştur. Bunu sandığı seçmedim çok normal. Arkadaşlar bundan sonra Survivor birinci bölümünü yapacağım arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. üç like gelse, bir iki like gelse, bir like gelse arkadaşlar, bir like, tek bir like gelse yaparım arkadaşlar Survivor bölümünü. Orijinal diyor. Kalın. Evet arkadaşlar geldik. Ne oldu? Tamam. Arkadaşlar önce buradan lava alalım. Tamam. Arkadaşlar lav kovasını aldığımızda hemen buraya yazıyoruz. Evet arkadaşlar yazdım ki ve app. Arkadaşlar burada bir şey.
İ mi, i mi yazıyorduk? I mi yazıyorduk? I mi yapıyorduk ya? Neyse. Hemen arkadaşlar Bedrock Bedrock işte B B işte burada in in yazıyor. İşte burada in V C istiyoruz. In V C C L B T R R yazıyoruz. Yazdıktan sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar, envantere düşecek arkadaşlar. Akıllı böyle bir şey arkadaşlar. Ama spam edemiyoruz. Böyle arkadaşlar. Ed- spam ediyoruz arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar ben elime su kovasını alayım bir. Şimdi arkadaşlar buraya kıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle kırdık. Hemen böyle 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 böyle. Evet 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 evet. Buraya koyduk. Tamam. Sonra bunu kırıyoruz, bunu böyle yaptığımızda su su yarılmıyor arkadaşlar. Su ama görüntüsü çok güzelmiş. Arkadaşlar suyun çok suyun modeli çok arkadaşlar gördüğünüz görünmüyor arkadaşlar. Elimize neydi? Hemen alalım. Çi Ç Ç Ç Çi Çi yazdık ama çiçek çıktı. Çi yazdık ama çıkmadı. Bakalım çıkacak mı? Kuru çiçeği yok. Çi Neyse arkadaşlar böyle yaparız. Şimdi böyle elimizde böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi yanılıyor arkadaşlar. Bunda yayılmıyor. Şimdi arkadaşlar altını kırayım. Buraları da kırayım. Ay yanılıyormuş ama bunun üstünde hiç kırılmaz arkadaşlar. Böyle kırıyoruz. Kırmıyor bundan. Şimdi arkadaşlar. Şimdi durun, bekleyin. Ar- Arkadaşlar böyle bir şey yaptığımızda kenardan gidiyoruz. Böyle düşmüyorum. Arkadaşlar bu nedir? Ama düşmüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz düşmüyorum. Yanıyorum tek. Düşmüyorum ama. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle troll yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Böyle bu ne lan deyip bu ne? Allah zıplıyor. Neden dese. Arkadaşlar böyle de arkadaşlar böyle bu ne lan deyip sonra bu bloktan koyup hemen böyle çıkabilir. Arkadaşlar trolleme bunun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. İkinci bölüm ay yarın bugün akşam mı arkadaşlar, bugün akşam mı video çekeceğim Survivor'ın birinci bölümünü. Şimdi arkadaşlar düz dünyada olmaz, o yüzden buraya arkadaşlar spawn point boşluk diyoruz. Arkadaşlar bunu spawn point arkadaşlar sonra arkadaşlar burayı geç diyoruz. Geç yazdığınızda arkadaşlar geç yazdığınızda arkadaşlar bu su kovasını buraya koyduktan sonra Tsunami sel olacak arkadaşlar. Sel. Bildiğiniz böyle tek bu kadar sel olacak. Sonra böyle bir şey olacak. Sel olacak. Sel sel sel. Dünyayı tsunami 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 geliyor diyecekler. Sonra bir gün tsunami gelecek. Tsunami onlara seyredecek. Böyle bir şaka tsunami şakası yapabilirsiniz arkadaşlar. Tsunami'ye bak. Bakın bakın tsunami'ye bak. Sel oluyor sel. Sel oluyor elle oyun oynuyorsun. Sel oluyor lan sel oluyor sel sel. Arkadaşlar bekleyin. Hemen saat gün doğumu tamam. Gördüğünüz sel. Sel oluyor, tsunami, tsunami oluyor, tsunami, tsunami ya. Tsunami oluyor, farkında değilsiniz lan. Tsunami oluyor, bak nasıl geliyor tsunami. Nasıl geliyor tsunami, nasıl nasıl? Ha? Şimdi. Ha? Tsunami mi? Allah. Aman bunu. Aa, aa, tuz, sel oluyor. Ateş kuvvamla sizi söndüreceğim. Allah'ım sana. Oh, oh yanıyor. Görünmez, görünmez bu. <laughs> Öldüm ya. Öldüm. Ben, ben T P atmamış mıydım? Hmm. Nereden lan? Hemen kill çekmem gerek. Kill. Oh, oh, şimdi video bitirelim. Arkadaşlar inşallah bu videoyu beğenmiş mi? Beğenmişsiniz. İnsana gülmez kay, kaya ya gördünüz arkadaşlar. Böyle yapalım. Ha? Böyle like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah bu videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar inşallah bu videoyu beğen. Bay bay. Evet, bay bay.